Selam millet, ben Şefik ve bu da Planet Zoo yeni oyunlardan biri değil tabi. Uzun zaman önce videoda çekmiştim, canlı yayın da yapmıştım. Ve daha önce bir ek paket için video çekmiştim. Ee, hangi ek paketti o? Aquatic'ti galiba. Şimdi de geçen yazın sonunda çıkan Australia Pack için bir video çekeyim dedim. Çünkü yine çok sevimli hayvanlar var. Australia Pack tahmin edeceğiniz üzere e, oyunun, daha doğrusu oyuna Avustralya'daki hayvanları ekleyen bir paket. Paket içeriğinde neler var bunu söyleyeyim baştan. E, hatta şu anda indirimde on yedi Aralık'a kadar galiba indirimli olarak satılıyor. kırk lira. kırk lira verirseniz ne alıyorsunuz? beş tane hayvan. Evet, çok fazla hayvan yok. beş tür hayvan ekleniyor. Dingo, kanguru, koala, e, bir tane kuş, bir tane de bir şey daha, bizon. Galiba bizon. E, bunun dışında da tabi park yaparken dekorasyona çok önem veriyor. Verenler varsa aranızda böyle tasarım vesaire. iki yüz otuzdan fazla da öğe ekleniyormuş oyuna. Şimdi normalde kariyerde ya da işte, e, uygun bir bölgede diyeyim, e, bu hayvanları tabii ki parkımızda ağırlayabiliyoruz ama ben size içeriği şuradan göstereceğim. Tanemi Roadside Zoo diye bir e, challenge'lar bölümünde bir challenge var. Onu açacağım. Çünkü orası direkt zaten bu Avustralya e, Pack'e odaklı bir challenge. Ve e, challenge dediğimden anlayacağınız üzere bir mücadele, yani bir e, imtihan diyebilirim. Ki ben buna e, oyunu bayağıdır oynamadığım için çok zor bir e, başlangıç yaş-, e, yaptım. Çok da başarılı değilim. Öyle ki oyun bize bazı görevler veriyor. Bu görevleri belli bir süre içinde yapmanızı istiyor. bir saat on beş dakikada yaparsanız altın, iki saat içinde yaparsanız da e, gümüş madalya alıyorsunuz. Yani günlerce haftalarca uğraşsanız da bronz madalya bir şekilde oyun size verebiliyor. Burada tabii bazı görevler var. İşte nedir? sekiz tane hayvan türü e, parkınızda e, ağırlayın diyor ki çok ilerleyemedim henüz. altı yaptım. iki tane daha kaldı. Ne ağırlayacağım bilmiyorum. Birazdan bakarız ama ben size zaten oyunun, e, oyunun oynayışı değil de daha çok bu pakette neler var onu göstereceğim. Ben de başka benden, e, şey istemiş. Şu, e, hatta buna bir zoom yapayım çünkü dekorasyonu da görmüş olun. E, ya canım bak diyor ki fiyatlar diyor düşük diyor. Böyle nasıl geçiniyorsunuz siz diyor. Ya sen öyle dersin de ben fiyatları arttırmaz mıyım? Al. Şimdi mesela bu, e, normalde hayvanları biliyorsunuz. Şöyle kutuların içinde hayvanlar derken tabii böyle, e, kafes hayvanları değil de bunlara ne hayvan denir ya? Bilmiyorum. Sergi hayvanı mı diyeyim, ne diyeyim? Bunları böyle kutuların içinde, cam, e, kabinlerin içinde, akvaryumların içinde diyeyim. E, akvaryum da denmez. Cam küplerin içinde sergiliyoruz ama oyunun temasına uygun böyle bir paket de var. Tabii bunu kendiniz de yapabiliyorsunuz da hazırlardan bir tanesi gerçekten muazzam detaylı. Gördüğünüz gibi Avustralya, e, temalı ve içerisi şahane süslenmiş bir, e, kutu. Buna ne diyeceğim bilemedim. E, peki içeride ne var? Bakalım. Bir tane yılan koymuşum içine. Güzel. E, peki şöyle bakın, buraya ne koymuşum?
Buraya da bir Gila Monster diye bir şey koymuşum. Sanırım şuna da örümcek koymuştum. Evet, bu challenge'lardan bir tanesi. Bu arada bazı sorunlarımız var. Bunlarla ilgilenemeyeceğim ama e, umarım... Ha, ısıdan şikayetçiymiş. Niye? Bakalım hemen. Sorun neymiş? Burası çok soğuk diyor. E, gerçi bunlar burası çok sıcak dedi diye ben burayı soğuttum. E, pardon, sıfır da çok olmuş ya. on beş yapalım. Bu hayvanlar kaç dereceye kadar e, yaşamak istiyor? Şimdi normalde e, oyunu sürekli oynasınız, bunları bilirsiniz. Ben uzun bir ara verdiğim için bazı detayları unuttum. Şimdi toparlamaya çalışıyorum tabii parkı. Oyunu oynadıkça tabii hatırlıyorum. Bu arada burada istenmeyen e, şeyler de varmış. E, nasıl diyeyim? Bitki örtüleri de varmış. Çünkü bildiğiniz gibi ya da bilmeyenler için söyleyeyim. Hayvanların yaşadığı bölgeye, yani geldiği bölgeye dair e, oraya ait e, bir bitki örtüsü yerleştirmeniz lazım parka. Başka challenge görevleri ne var? Bu sorunlar giderildi bu arada. Ee, hayvanların mutluluk oranını genel yüzde seksen beşin üstüne çek var. Onu hallettim. beş tane hayvan, e, daha doğrusu bir dakika, ben size esas zorlu olanlardan bahsedeyim. bin dört yüz ziyaretçi lazım bize ki bin dört yüze ben daha bayağı uzam. Yani bu yirmi beş dakikada bin dört yüzü bulmam zor olabilir. Parkın e, daha doğrusu hayvan reytingi diye bir şey var. Bir tane yani hayvanların ortalama reytingini de arttırmanız gerekiyor. üç buçuğa yaklaştım. İnsanlara bilgilendirme e, konusu var. iki buçuk yıldız demiş. Onu yaptım. Nedir? Burada işte kafeslerin önüne tabela, ses e, düzeni falan kuruyorsunuz. Bunun dışında yıllık otuz bin dolar kar et diyor. E, dükkanlardan da altı bin kazan diyor. Ivır zıvırla çok fazla uğraştım. Challenge, daha doğrusu challenge'ın e, neler istediğini gösterdim. Şimdi size hayvanlarımı göstereceğim. Bu paketli oyuna neler geliyor? Neredesiniz ya? Hah. Galiba bu bizonlar yeni. Şimdi yanlış da söylüyor olmayayım. Bu bizon, ee, bizon yeniydi galiba ya. Şuradan Zoopedia'dan bakalım. Amerikan bizonu belki de yeni değildir. Hayvanlar beş tane. Bir tanesi koala, bir tanesi kanguru. Şimdi bunları direkt aklıma nasıl gel- niye geliyor? Çünkü bunlar e, bildiğiniz Avustralya deyince akla gelen iki hayvan. Toplam beş hayvan var ama bazen unutabiliyorum e, hangi beşi olduğunu. Bizon, pardon bizon yok ya. E, şey var. Dingo. Dingo. Nerede dingo? Ben iki tane dingo almıştım. Göstereyim bak. Sonradan söyleyince hatırladım. Aha dingo. Alın size dingo. İki tane dingom var. Ee, bunlar Avustralya paketiyle gelen hayvanlar. Bizon nereden çıktı ya? Bizon Amerikan hayvanıdır. İçeriği de ne güzel süslemişim. Yalnız şuraya pisledi bu galiba.
Oyundaki bu arada hayvanların da her zaman olduğu gibi mükemmel bir e, tasarımla ve animasyonla oyunda yer aldığını tekrar burada e, anlayabiliyoruz. Şimdi Dingo'yu gösterdim. beş hayvanı e, ezberlememiş olmam da, daha doğrusu unutmuş olmam da kötü oldu. Size nasıl göstereceğim beşini bilmiyorum. Şurası çok yeşillik bir alan görüyorsunuz. Ve bakın burada ne var? Şöyle hatta tıklayayım buna. Kamera zoom. İşte bir koala. Şu an ağaçtan inmeye çalışıyor. İki tane koalam var. Buranın yeşilliğini biraz yaparken çok sıkıntı çektim. Niyeyse bir türlü doğru bitkileri bulamadım. Halbuki ne olduğu belli aslında. Yani mesela diyor ki ee, Okyanusya ikliminden o nasıl iniş ya, düşüyordu nasıl kalsın ha. Neyse öğreneceksin bunları. Daha kaç, on iki yaşındaymışsın. Daha öğrenemediysen o hayatta öğrenemezsin. Buraya da ağaçlar ha. Bir de burada var. Bunu da göstereyim. Onun arkadaşı. Gördüğünüz gibi çok sevimli ve nereye gidiyor? Ziyaretçilere doğru gidiyor. Bir el salla bakalım. Onlar bize para verecek. Onlar böyle beğenecek ki şuradaki e, şey kutusuna, bahşiş kutusuna para atacak. Bu arada camlar biraz çatlamış. Benim buraya bir mekaniker çağırmam lazım. Şimdi videoda ne kadar detaylı gözüküyor bilmiyorum. Ben görüyorum. Buranın bakıma ihtiyacı var. Aa, arkadaşlar bir araya geliyor. Gelin bakalım bir sohbet edin ya. Bu arada bugün koalalarla ilgili bir tane kısacık bir video izledim ve aynen bu ses çıkarıyorlardı. Çok çirkin ses çıkaran. Aa bak ne güzel. Aferin. Arkadaş olun. Arkadaş olmanız önemli. Hatta çift olmanız lazım. Evet. Bu da tamam. Bu hayvanı da gösterdim. Burada gelelim en popüler hayvanlardan biri olan kanguruya. Şöyle bir yeşillik koydum, hemen içine saklandı bu. Niye utandın ya? Çık oradan. İnsanlar görsün seni ha. Bak bunlar kime, kamerayı kime şey yapsak, odaklasak hemen şovunu yapıyor. Arkadaşın yanına gidiyor vesaire. Bir şey yiyor diye gelmiştim ben buna ama. Bakalım. Ya bu arada yani tabii o hayvanlar hakkında bazı şeyleri de oyunda öğrenmek mümkün. Bir tanesi sırtımı kaşıyor. Bak şurası kaşınıyor. Kaşı diyor. O da yok diyor. Ben kaşımam. O da yan döndü. Ya bunların bir yere oturuşu var. Vay asker gibi, aferin. Sola dön. Dönmedi. Ne yapıyorsunuz siz ya? Beraber takılıyorlar. Takılın bakalım. Hayvanların bir yere oturuşu varmış. Çok şaşırdım. Deminki oturuş değil, böyle bir yatma var. Böyle yan yatarsınız ya bir yere. Şöyle kolunuzu da koyup. Tam öyle bir havaları varmış. Hatta durun bakalım gidiyorlar yerlerine. Belki bir otururlar, o ilginç e, duruşlarını görürüz. İkisi de yatmaya gidiyorlar sandım ama bayağı. Galiba birazcık e, şey istiyorlar. Nefes almak istiyor. İnsanlardan uzaklaştılar ama bir oturtamadık ya sizi. Bir otursanıza ya.
Yok, bunlar böyle takılıyor. Şimdi bir de ben bunları buraya yerleştirdim. Bunlar sıcaktan çok şikayet ettiler. Abi evet ya. Ya ortalığı pislemişler. Şuraları bir temizle, evet. Daha var mı bilmiyorum. Bakalım. Evet, tam oraya yapmıştı. Orayı da temizledi. Aynen, şunları da al. Rica edeceğim. Hop. Aferin. Yemekleri falan eksikse onları da tamamla. Güzel. İşler yolunda. Ben challenge'ları yapamayacağım için böyle artık bıraktım. Parkta geziyorum. Ee, şuradan galiba diğer hayvanları görebilirim diye düşünüyorum. Ee, şuradan maalesef buradan göremiyorum. Zoopedia'dan belki olabilir de hatırlayamıyorum ya. O kadar çok hayvan var ki bu arada hani genel olarak oyun hakkında fikir sahibi olmak isteyen varsa diye şöyle hayvanları göstereyim. Gördüğünüz gibi bayağı bir hayvan var e, oyunda. Zaten ana oyunda çok fazla vardı da işte Arctic Pack'le beraber Arctic Wolf geldi. Ee, bakalım hatırlayabilir miyim? Dingo bu oyun bu paketle beraber geldi. Başka hatırlayabileceğim mi diye şöyle hızlı hızlı geçiyorum. Bir yandan da tabii siz görün. Ee, Koala geldi. Tabii ki. Polar Bear yine Arctic Pack'le beraber geldi. Kırmızı Kanguru bu pakette geldi ki demin bir izledik ne yapıyorlar diye pek de bir şey yapmadılar. Ee, bir tane kuş geldi. Tam hatırlayamadım şu an adını. Yani toplamda beş tane hayvan geldi, öyle diyeyim ben size. Acaba bir tanesi bu muydu? Hemen bakalım bu hangi bölgeninmiş. Ee, ya bu e, yine bilmeyenler için söyleyeyim bu. E, aa bu galiba evet. Olabilir çünkü e, Güneydoğu Asya ve Okyanusya diyor. Belki de gelen hayvanlardan biri budur. Kuş dediğim bu olabilir. Evet, bu olabilir. Hayvanlar hakkında bilgi sahibi olmak isteyen varsa ya da meraklı olan, bu oyunda hayvanlar hakkında Zoopedia'dan da çok fazla e, bilgi alabiliyorsunuz. Diyeyim. Paket içeriğinde başka size ne gösterebilirim? Dekorasyon e, malzemelerini göstermenin yollarından biri aslında tabii buraya baktığınızda da görebiliyorsunuz. E, bu Avustralya. Hatta şöyle göstereyim. E, danışma binasında. Avustralya paketinin bir challenge olduğu için etrafta hazır bu challenge ile yapılmış tabii dekorasyon e, malzemelerini görebiliyorsunuz. Mesela bina e, tasarlarken istediğiniz gibi özelleştirebildiğiniz binalarda bu e, öğeleri görüyorsunuz. Tabii ki çöp kutularında, banklarda, e, ondan sonra şu şey dükkanlarında, e, insanların yiyecek içecek aldığı dükkanlarda bu tasarım öğelerini görebiliyorsunuz. Galiba şurası da öyle bir bina. Burada yine bazı öğeler, işte mesela e, tabii konteynerin kendisi değil ama etrafta kullanılan öğeler. İşte şu alttaki e, dokular diyeyim. Yine buna özel ama normalde bir binayı koyduğunuzda böyle kupkuru duruyor. Bunu zaten kendinizin tasarlamanız lazım. E, blueprintlerde olabilir mi diye bir bakayım.
Aynen, bakın şu e, koyduğum kutulardan bir tanesi, o hayvan koyduğum e, kutulardan bir exhibit dediği, işte benim adını hatırlayamadığım şey. Sonra yine çevre süslerini görüyorsunuz. Hatta bunun da filtresi olabilir ya. E, bakalım. Content Pack desek, Avustralya desek, gördüğünüz gibi burada farklı e, objeleri vesaire, daha doğrusu bina şu düz kutuların çevresini nasıl tasarlayabileceğinizi buradan görüyorsunuz. Yani bunlar hazırlar. Yani örneğin şunu koyduğunuzda bunun içindeki, hatta ben bunu koyabilirim ya. Böyle bakalım nereye koyayım bunu. Şöyle insanların da göreceği güzel bir... Gerçi bundan bir tane de olabilir. Bu challenge için hazırlanmış olabilir ama şöyle boş bir yol varsa oraya direkt yerleştireyim. Mesela şurası çok boş. Şurada güzel olur. Bir de çevireyim bakayım. Aynen şöyle yerleştirelim. Oo, bir dakika. Çok daha güzel bir şey buldum. Ama bu galiba duvara falan konuyor ya. Bu ne böyle? Aynen, bunu duvara koysak daha iyi. Böyle düz koyunca bir garip oldu. Gerçi şu fena değil. Aynen şu fena değil. Ama bunu da e, şey koymak lazım. Koalalarım nerede benim? Koala kafesini oraya koyayım da bir anlamı olsun. Hah, burada. Şöyle. Orası da bir garip olur ama. İnsanlara arka tarafta koala olduğunu belirtecek bir yere koyayım dedim. En güzeli ben şunu şöyle çevirip şuraya koyayım. Aynen. Ne kadar saçma oldu değil mi? Havada duruyor falan. O zaman ne yapıyorsunuz? Ya bu ne biçim oldu deyip silebiliyorsunuz. Ya mesela buna bir duvar falan e, olsa ya da büyük bir yapı olsa oraya koyabilirsiniz. Yapılar arasında objeleri görebilir miyim diye bir tekrar şuradan bakayım. Avustralya Pack'i seçtiğinizde işte şu an e, burada bahsettiğim o iki yüzden fazla objeyi görebiliyorsunuz tek tek. İşte bunları kendiniz toparlayıp bir e, koleksiyon yapabiliyorsunuz. Aa, tabela buldum. Mesela bunu şu cama falan koyabiliyor muyuz? Şimdi bunu bir de çevirmenin bir buton daha vardı, onu hatırlayamadım. Böyle zemine koymak değil de e, bunu çevirmem lazım. Yani şöyle çevirmek dışında bakalım, e, yukarı aşağısı var. Bu da değil. Şu olabilir. Hı. İşte şöyle çevirip aynen. Okey. Bunu buraya tamamdır. Bunu aa, bir tane koymuşum bile. Güzel. Çok saçma bir yere koydum ama ee, bayağı cama sapladım onu. Onu şöyle bir tekrar çevirmem gerekecek. Bir önce onu dışarı çıkaralım. İşte detaylı bir park tasarımı yapmak isteyenler bunlarla tabii deli gibi uğraşır. Ee, şöyle de yapalım. Fena olmadı, evet. Tamam, şimdi bunu Şöyle cama yapıştıracağım ama yine yetmedi. Biraz daha şöyle yapıştırıp aynen. Bence fena olmadı ya. Neredeyse cama sıfırladım. Evet. Anlamayan varsa diye içeride koala olduğunu belirten bir e, şey ekledim. Nasıl diyeyim? Tabela ekledim ama zaten burada gördüğünüz gibi koalalar hakkında çok fazla bilgi veren bir e, seslendirme, ses sistemi ve ekranımız mevcut. Acaba şu oyun oynamaya gider mi diye baktım. Genelde oyun oynayan hayvan zor denk geliyor. Şöyle bir bakayım. Çok kötü bir yerleşim. Burada yani bu ihtiyaca yönelik olarak tabii yeşillik döşedim buraya ama bunları daha düzgün yapmak. Aha. Dur. Kalkma sakın. Nereye gitti hayvan? Kalktı mı? Ya kalktı ya. Ama şu oturuyor. Gerçi o da yatıyor. Vay arkadaş ya, bir tane oturan, oturan değil de uzanan kanguru gösteremedim size ama yatanı göster. Ölmedin değil mi sen ya? Uyuyorsun. Ya bu bayağı elini kafasının altına koymuş öyle uyumuş ya. İnanılmaz. Oturanlar daha komik de oturan bir şey göremedim. Hmm. Gitti orada yine çiçeklerin yanında takılıyor. Evet. Yani şimdi parkın şu kısımlarını göstermek istemiyorum. Bayağı boşluklar var ve ben daha challenge'ı e, ilerletmek isterdim. Başarıyla tamamlayıp öyle göstermek isterdim ama dediğim gibi bu ihtiyaçları karşıladığınız bir tane challenge var. Onun dışında beş tane hayvan var. beş tane hayvan dışında iki yüzden fazla dekorasyon malzemesi var. Ve bunların hepsinin yer aldığı Australia Pack e, Ağustos sonunda çıkmıştı ve şu an on yedi Aralık'a kadar yüzde yirmi mi indirimde bilmiyorum ama galiba kırk liraya yakın bir fiyattan satışta. Eğer bu oyunu oynamaya başladıysanız, seviyorsanız, bayağıdır oynamıyorsanız ya da yeni hayvanlar olsun istiyorsanız bu paketi satın alıp hayvanat bahçenizde yeni yeni e, ortamlar yaratabilirsiniz. Bunlar böyle bir koşuya başladı. Ben şöyle bir zoom yapayım bakayım. Kanguru mu göstereyim, koala mı göstereyim bilemedim ya. Hangisi daha sevimli? Bakalım. Şöyle birine zoom yapacağım. Diğeri nerede ya? Bazen de özellikle küçük hayvanları bulmak çok zor olabiliyor. Ee, mesela diğeri nereye gitmiş olabilir? Bu arada şu abimiz geldi sağ olsun, bu camlar çatlak demiştim. Hemen e, gel. Bu challenge'a şöyle bir olayı da var söyleyeyim, hani denemek isteyenler için. Challenge'a başladığınızda cidden, cidden sorunlu bir e, parkınız oluyor. E, şöyle ki camlar kırık, işte insanlar e, güvenlik yok, insanlar güvenlik yok diye gitmişler. Her yeri e, nasıl diyeyim, parçalamışlar ya banklar. Oo bir dakika, sen bayağı ağaçta keyif yapıyor. Bak şöyle buna eşlik ederek videoyu tamamlamış olalım. E, hayvanlar, daha doğrusu insanlar etraftaki banklara, tabelaları, ekranları falan her şeyi kırmışlar. Onları da toparlamamız gerekiyor. Öyle bir challenge.
Ama sonuç olarak Avustralya'daki hayvanlara ilgi duyuyorsanız e, eğlenebileceğiniz yeni bir paket. Bu arada tabi bazı yorumları da okudum. Çok az hayvan eklenmiş diyen var. Genelde bu paketlerde zaten az hayvan ekleniyor. Avustralyalılar demiş ki ya biz koala ve kangurdan mı ibaretiz? Bir sürü hayvanımız var. Lütfen araştırma yapın demişler ama beş tane hayvan eklenmiş durumda. Şu koala eşliğinde. Diyeceğim o ki eğer e, dediğim gibi oyunu seviyorsanız, daha önce oynadıysanız ve yeni hayvanlar istiyorsanız Avustralya paketini Steam'den satın alabilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmayayım. Steam linkini açıklama kısmına bırakayım ve bu videoyu da burada sonlandırayım.